Okulu yaptık çocuklar. Geriye sıra ve öğrenci kaldı. Sıra ve öğrenci kaldı. Sıranın ilk harfi S, öğrencinin ilk harfi Ö. Alfabemize bakalım çocuklar. Önce S mi var, Ö mü var? Ö on dokuzuncu sırada, S yirmi ikinci sırada. O zaman Ö daha önce değil mi çocuklar? Öğrenciyi yazıyorum. En sonda sıra kaldı. Okul, sıra, öğrenci kelimelerini sözlük sıralamasına göre, alfabetik sıralamaya göre, A B C'sel sıralamaya göre sıralarsak önce okul, sonra öğrenci, sonra sıra. Burada da aynı konuda değişik etkinliklerimiz var çocuklar. Bakalım. Kalem, silgi, defter. Bunları sözlük sıralamasına göre sıralarsak birinci hangisi, ikinci hangisi, üçüncü hangisi olur onu bulacağız. Şimdi nereye bakıyorduk çocuklar? Bizim için en önemli konu neydi? İlk harf. İlk harf. Kalemin ilk harfi K. Silginin ilk harfi S. Defterin ilk harfi D. Bakıyorum. K, S, D. Hangisi daha önce? K, S, D. Bir sayayım bakayım. Önce hangisi söyleyeceğim? K'yi mi, S'yi mi, D'yi mi? A, B, C, Ç, D. D. D'yi dedim değil mi çocuklar? D. Bak önce D. O zaman D bir numarada. En önce D geliyor. Sonra geriye kaldı kalem ve silgi. Kalemin ilk harfi K, silginin ilk harfi S. Sayayım bakalım. Önce K mi diyeceğim, S mi diyeceğim? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. K. K'yi dedim değil mi çocuklar? Bakın buradan da görebiliriz. K on dördüncü sırada, S ta yirmi ikinci sırada. O zaman K daha önce. Birinci defterdi, ikinci kalem, üçüncü de tabii ki silgi. Burada üç kelimemiz daha var çocuklar. Sabah, akşam, gece. Bunları gene sözlük sıralaması, alfabetik sıralama, A B C'sel sıralamaya göre dizeceğiz. Bunun için ne yapıyordum çocuklar? Benim için en önemli olan şey ne? İlk harf. İlk harflere bakıyorum. Sabahın ilk harfi S. Akşamın ilk harfi A. Gecenin ilk harfi G. Alfabemizde S, A, G. Hangisi ilk önce geliyorsa o birinci sıradadır. S, A, G. Zaten A bizim hangi harfimiz çocuklar? Birinci harfimiz değil mi? Akşam birinci sırada. Geriye kaldı sabah ve gece. Sabahın ilk harfi S, gecenin ilk harfi G. Sabahın ilk harfi S, gecenin ilk harfi G çocuklar. Bakalım alfabemizde S mi daha önce geliyor, G mi daha önce geliyor? Numaralarından bakalım. S kaçıncı harf çocuklar? S kaçıncı harf? yirmi ikinci. G kaçıncı harf? sekizinci. Biz sayı sayarken sekiz mi daha önce gelir, yirmi iki mi daha önce gelir? Tabii ki sekiz küçük olduğu için sekiz daha önce gelir değil mi? sekizinci sırada ne var? G. O zaman gece ikinci sırada, akşam üçüncü sırada. Bir diğer etkinliğimiz. Duvar, dolap, dünya. Bunları alfabetik sıralamaya göre sıralarken çocuklar bizim için en önemli şey neydi? Nereye bakıyorduk? İlk harf, birinci harf. İlk harf D, ilk harf D, ilk harf D. E şimdi ne yapacağız? Üçünün de ilk harfi aynı. Sıralamayacağız mı bunları? Tabii ki sıralayacağız. İlk harflerimiz aynıysa biz de ikinci harflere bakarız. Neden ikinci harflere bakıyorum? Çünkü bakın çocuklar, üçünün de ilk harfi D. E ne yapalım ilk harfleri aynıysa biz de ikinci harflere bakarız. İkinci harfimiz U, O, Ö. U, O, Ö. Sayalım bakalım hangisini daha önce söyleyeceğiz? U'yu mu, O'yu mu, Ö'yü mü? A, B, C, Ç, D, E, F, G. U, Ö değil pardon, Ü. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O. O'yu duydum. Önce O'yu duydum. O zaman O olan dolap birinci sırada. Geriye U ile Ü kaldı. Önce U'yu mu söylüyoruz, Ü'yü mü söylüyoruz? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U. U. U hangisinde? Duvarda. O zaman ikinci U, üçüncü de Ü yani dünya. Bu üç kelimeyi alfabetik olarak sıralarsak birinci de dolap, ikinci de duvar, üçüncü de dünya olur çocuklar. Son örneğimize geliyoruz çocuklar. Yorgan, yastık, yuva. Kelimeleri alfabetik olarak, sözcük sıralaması olarak sıralarken nereye bakıyorduk? İlk harflere.
İlk harfleri. Gene aynısı oldu. Üçünün de ilk harfi Y. Yani Y değil mi? Üçünün de ilk harfi Y. Y. Ne yapacağız? Tabii ki ikinci harflere bakacağız. O, A, U. O, A, U. Acaba hangisi daha önce gelir? Zaten bir yerde A varsa hangisi daha önce gelir diye düşünmemize gerek yok. Çünkü A birinci harfimiz. O zaman A olan yastık birinci sırada. Yastık birinci sırada. Geriye kaldı yorgan ve yuva. Yani O mu daha önce geliyor alfabede, U mu daha önce geliyor alfabede? Bakalım. O burada, U burada. Hangisi daha önce geliyor? on sekiz numara her zaman yirmi beş numaradan daha önce gelir değil mi çocuklar? Yani O harfi daha önce gelir. O harfi hangi kelimede var? Yorgan. Yorgan ikinci, yuva üçüncü. Demek ki yorgan, yastık ve yuvayı A B C'sel sıralama yaparsak birinci sırada yastık, ikinci sırada yorgan, üçüncü sırada da yuva olur. Çocuklar bu dersi bitirmeden son kez şunu hatırlayalım. Bizim alfabemizde toplam yirmi dokuz tane harf var. Her harfin bir yeri var. Aynı nasıl sınıfta siz otururken herkesin bir yeri var. Alfabemizde de her harfin bir yeri var çocuklar. E her zaman altıncı sıradadır. Y, Y her zaman yirmi sekizinci sıradadır. A her zaman birinci sırada, Z her zaman sonuncu sıradadır. Bu harflerimizden bizim için çok önemli olan bir de nelerimiz vardı çocuklar? Sesli harflerimiz vardı. Kaç tane sesli harfimiz vardı? Duyuyorum ben sizi. Hepiniz bildiniz eminim. sekiz taneydi değil mi çocuklar? sekiz tane. Neydi bu sesli harflerimiz? A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. sekiz sesli harfimiz vardı. yirmi bir tane de sessiz harfimiz vardı. sekiz tane sesli harf veya ünlü harf de diyebiliriz buna. Sesli harflerimizle ilgili şu notu da ekleyelim unutmadan, bunu da hatırlatmış olalım. Bir kelimede çocuklar kaç tane sesli harf, ünlü harf varsa o kadar hece vardı. Evet, bugünlük Türkçe dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.